Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Diyarbakır'da bugün yine polis baskınları vardı. Polis Kürtlerin kurumlarını bastı. Kürtlerin Kürtçe ile ilgili, Kürt kültürüyle, diliyle ilgili araştırma yapan, Kürtçe dersler veren kurumlarını bastı. Mezopotamya Dil Kültür Araştırma Derneği, METDER, Payza Purtuka adındaki kitabevi ve bir de Anka Kültür Sanat Kooperatifi basıldı. Dediğim gibi bunlar Diyarbakır merkezli dernek ve kooperatifler. Burada Kürtçe ile ilgili, Kürt kültürü ve dili ile ilgili yayınlar yapılıyor. Kürtçe dersler veriliyor. Kürtçe öğrenmek isteyenlere oradaki eğitmenler, Kürt çocukları başta olmak üzere Kürtçe dersler veriyor ve Kürt diliyle, kültürüyle ilgili yayınlar yapıyorlardı. Etkinlikler düzenliyorlardı. Tamamen yasal olarak kurulmuş uzunca bir süredir Diyarbakır'da faaliyet gösteren Kürtlerin kültürü, dili ve tarihiyle ilgili faaliyet gösteren bu kurumlar polis tarafından hunharca basıldı. Dernek binaları, kooperatif binaları, yayın evleri yine talan edildi. Malzemeler alınıp götürüldü, kitaplar toplatıldı ve METDER'de eğitim veren, Kürtçe öğretmeye çalışan eğitmenlerin de aralarında olduğu yirmi üç kişi de gözaltına alındı. Ve bir de bunlarla ilgili yasak getirildi. Avukat yasağı, görüş yasağı da var. Ee, yine e, gizli tanıklar, yine e, polisin kendi e, örgütlediği e, tanıklar üzerinden bir algı operasyonu da yapılıyor. Dediğim gibi uzunca bir süredir Diyarbakır'da faaliyet gösteren bu kurumlar, Kürtçe ile ilgili, Kürt diliyle ilgili faaliyet gösteren bu kurumlar bugün polis baskınına uğradı. yirmi üç kişi gözaltına alındı. Binlerce kitap alınıp götürüldü. Malzemeler alıp götürüldü. Dernekler, kooperatif binaları talan edildi. Sadece Kürtçe ile ilgili faaliyet yürüttükleri için. Uzunca bir süredir zaten Kürtçe ile ilgili tartışmalar var. Kürtlerin şarkılar eşliğinde çektiği halaylar bir dönem gündem olmuştu. Halay çekenler tutuklanmıştı. Kürt belediyelerin seçimlerden sonra e, ana caddelere, trafikle ilgili yerlere yazdıkları Kürtçe uyarı levhaları sıkıntı olmuştu. Diyarbakır'da, Van'da bu uyarı levhaları silinmişti. Yeniden Kürtçe ile ilgili, Kürt kimliği, dili ve kültürüyle ilgili bir e, baskı kampanyası, hükümet merkezli, devlet merkezli bir sindirme politikası e, uygulanıyor.
Aslında işte Türkiye'nin resmi yetkilileri, Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı geçenlerde Diyarbakır'a gitmişti. Kürtçe ile, Kürt diliyle, Kürt kültürüyle sorunumuz yok deseler de dedikleri her zaman arkasından böyle saldırılar da gelir. Bunların tabii ki çifte standartına, iki yüzlü siyasetlerine de alışık artık, biliyoruz. Dediğim gibi ağır bir saldırı var bugün Diyarbakır'da. Sadece Kürt kültürü ve Kürt diliyle ilgili çalışmalar yürüttükleri için bu kurumlar basıldı. Bu kurumlarda faaliyet gösteren insanlar gözaltına alındı ve şimdi onlarla ilgili de görüş yasağı getirildi. İçeride de ağır baskı altında oldukları anlaşılıyor. Dışarıda da yine polisin yetkililerin açıkladığı algı operasyonuna dönük bir takım psikolojik savaş girişimleri var. Diyarbakır'da Demokratik Bölgeler Partisi ve DEM Parti eşliğinde bugün bu saldırılara tepki de gösterildi. Basın açıklamaları yapıldı. Sivil toplum örgütleri de bu açıklamalara katıldı. Ancak e, toplumdan gelen, siyasetten gelen, sivil toplumdan gelen bu tepkiler, bu eleştiriler Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun siyasal iktidarı tarafından pek de kale alınmıyor. Devlet e, bildiği yolda on yıldır, on beş yıldır ağır bir şekilde ilerlemeyi sürdürüyor. Kürtlere her cephede, sadece askeri, siyasi değil, her cephede, daha çok da son dönemlerde kültürel cephede saldırılarını sürdürüyor. Bakalım Diyarbakır'daki saldırılar başka şehirlere sıçrayacak mı? Yeni bir gelişme olacak mı? Çünkü bu Kürtçe yazılarla ilgili belediyelerin Kürt dili, kimliği, kültürüyle ilgili çalışmalarından duyulan takım rahatsızlıklar var. Van'da da, Karakoçan'da da, Batman'da da son günlerde buna ilişkin bir takım gelişmeler, takım tepkiler de var. Bakalım bu süreç nereye doğru evrilecek? Devlet Kürt kültürü, Kürt dili, Kürtçe ile savaşını sürdürmeye devam edecek gibi görünüyor. Durum böyle. Bugünkü baskılar da, bugünkü polislerin bu dernekleri, bu kooperatifleri, bu kitap evlerini böyle acımasızca, vahşi bir biçimde basması da bunu gösteriyor. Uluslararası alanda önemli bir gündem maddesi de bugün Birleşmiş Milletler'in yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'nun başlıyor olmasıdır. E, Genel Kurul başlıyor. Birleşmiş Milletler için şimdiye kadar e, dünya liderlerinin büyük çoğunluğu e, Amerika'ya gitti. New York'ta toplanıyorlar. Devlet başkanları, hükümet başkanları, bakanlar, resmi temsilciler derken yüz doksan ülkeden katılımcı var. Bugün açılış yapılacak. Açılıştan bir gün önce de dün Birleşmiş Milletler'in Geleceğin Zirvesi adı verdiği bir konferans da düzenlendi.
Burada Gelecek Paktı adı altında bir belgede onaylandı. Birleşmiş Milletler üyesi yüz kırk üç ülke Gelecek Paktı'na onay verdi. Gelecek Paktı nedir peki? Mevcut küresel sistemin, mevcut Birleşmiş Milletler düzeninin artık işe yaramadığı, bir sorunları çözme konusunda yetenek sahibi olmadığı, aşıldığı anlaşılıyor. Bununla ilgili uluslararası toplumdan da tek tek ülkelerden de uzunca bir süredir gelen eleştiriler var, tepkiler var. Birleşmiş Milletler'in başındaki insan, Genel Sekreterin kendisi de bunu söylüyor. Ve bu yüzden Birleşmiş Milletler de bu sürece öncülük etmek istiyor. Böyle bir Gelecek Pakt e, e, açıklandı, onaylandı da. Birleşmiş Milletler e, Genel Sekreteri Guterres diyor ki, adil ve barışçıl yeni bir küresel sisteme ihtiyaç var. Bunun için diyor, reformlar yapılmalı, uluslararası kurumlarda, Birleşmiş Milletler de dahil reformlar yapılmalı ve yeni küresel bir adil, barışçıl bir sistem için harekete geçilmelidir diyor. Bu konuda aslında Fransa'dan önemli açıklamalar geldi. Fransa bir, bir ölçüde de yeni küresel sistemin öncüsü bir ülke olarak ortaya çıkıyor. Önce Macron konuştu. Fransa'nın Cumhurbaşkanı dedi ki, uluslararası sistem toplumun ihtiyaçlarına cevap vermiyor. Bu sistemde ciddi sıkıntılar var. Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu gibi uluslararası bütün kurumlar başta olmak üzere bunların tamamının yeniden revize edilmesi lazım. Bunların reformdan geçirilmesi lazım ve yeni bir küresel sistemin inşa edilmesi lazım dedi Macron. Dün de Fransa'nın Dışişleri Bakanı bu konuda konuştu Birleşmiş Milletler'de. Alternatif bir dosya da sundular. Fransa dediğim gibi buna öncülük ediyor. Afrika ülkelerinden, Latin Amerika ülkelerinden, dünyanın çeşitli ülkelerinden yeni dünya düzeni için talepler var. Fakat bin dokuz yüz kırk beş yılında Birleşmiş Milletler'le birlikte başlayan bu Birleşmiş Milletler sistemi, küresel sistem İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra önemli ölçüde sarsıntılar geçirmişti ama Soğuk Savaş döneminde varlığını devam ettirdi. Soğuk Savaş'ın sona ermesinden sonra aslında dünya bir dengesizlik dönemine de girdi. Küresel sistem ağır ağır çöktü. Şimdi bunun sancıları yaşanıyor. Bunun yarattığı krizler, ekonomik, siyasi, güvenlik krizleri, çatışmalar da üretiyor. Yeni bir sistemin de nasıl kurulacağı, nasıl şekilleneceği henüz ortada yok. Buna öncülük eden dediğim gibi Fransa dışında bu konuda henüz, ki Fransa'nın da gücü yetmez, onu da biliyoruz. Bu konuda henüz ortaya konulmuş bir alternatif de yok. Fakat Yeni küresel dengenin Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki rekabet sonrası ya da bir çatışma sonrası şekilleneceği ve bu dengenin Amerika'nın öncülüğünde inşa edileceği anlaşılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, müttefikleri yeni dünya düzeniyle ilgili, yeni küresel sistemle ilgili, yeni uluslararası siyasi, uluslararası güvenlik, uluslararası ekonomik sistemle ilgili bir alternatif oluşturacaklar anlaşılıyor. Zaten süreç de bu yönde gelişiyor. Fakat şunu da biliyoruz, kimi siyasal gözlemciler yeni küresel sistemin kontrollü bir biçimde bu çatışmaların büyük bir savaşa, bir dünya savaşına dönüşmeyecek halde gerçekleşeceğini söylüyorlar. Fakat dünyadaki krizler, dünyadaki sorunlar o kadar ağır, çatışmalar öyle tehlikeli hale geldi ki geçmiş tarihsel örneklere de baktığımız zaman söyleyebiliriz ki büyük bir kırılma olmadan, bir büyük savaş, bir dünya savaşı olmadan yeni bir dünya düzenini inşa etmek de mümkün olmuyor. Geçmişte de öyle oldu. Birinci, ikinci paylaşım savaşları sonrasında da öyle oldu. Şimdi aslında yeni bir savaşın eşiğinde dünya, Üçüncü Dünya Savaşı adı verilen bir süreçten geçiyoruz ve bu savaşın şiddetleneceği, bu savaşın sonunda da yeni bir uluslararası sistemin kurulacağı anlaşılıyor. Şimdi bütün ülkelerde buna uygun olarak çıkar savaşları veriyorlar. Dediğim gibi bu çıkar savaşları veren ülkelerin başında da Amerika Birleşik Devletleri ve Çin geliyor. Onlar müttefikleriyle birlikte rekabetlerini, çıkar çatışmalarını dünyanın dört bir yanında sürdürüyorlar. Rekabetin, çıkar çatışmalarının e, yeni dizayna ilişkin olarak arayışların en sert, en radikal bir biçimde sürdüğü coğrafyaların başında da Orta Doğu geliyor. Orta Doğu zaten sahip olduğu zenginlikler ve sahip olduğu özellikler itibariyle her zaman küresel dengenin odağında olmuş, her zaman dünyanın gündeminde olmuş bir coğrafya. İşte burada şiddetli çatışmalar var. Bu çatışmalar kaç gündür İsrail-Hizbullah çatışması olarak öne çıkıyor. Hizbullah-Hamas çatışması artık kapandı, geride kaldı. Son birkaç günlük saldırılarda İsrail <clears throat> Hizbullah'a çok ağır, hiç kimsenin de beklemediği derecede ağır, Hizbullah'ın bile beklemediği derecede ağır darbeler indirdi. Tesislere ve çağrı cihazlarına yapılan saldırıdan sonra Hizbullah'ın seçkin birlikleri, özel savaş birlikleri adı verilen Rıdvan birliklerinin komuta kademesi, bütün komutanları toplantı halindeyken İsrail'in F otuz beş savaş uçakları tarafından vuruldu ve o saldırıda resmi açıklamalara göre kırk beş kişi öldü. İbrahim Akil adında Hizbullah'ın en önemli komutanı, Rıdvan güçlerinin komutanı da orada hayatını kaybetti. İsrail kaç gündür Güney Lübnan'ı bombalıyor. Oradan göç var. Suriye'ye ve Lübnan'ın kuzeyine doğru göç ediyor oradaki insanlar. Zaten e, İsrail onlara mesaj gönderdi. Evlerinizi ve bulunduklarınız yerleri terk edin gidin. Tampon bölge kuracak ağır şiddetli saldırılar var.
Ve sadece son iki günde dün ve bugün yapılan saldırılarda altı yüze yakın insan hayatını kaybetti. Bugün az önce Lübnan Sağlık Bakanlığı yine açıkladı. İki günlük saldırılarda Beyrut'a dönük olarak yapılan özellikle saldırılarda beş yüz seksen iki kişi hayatını kaybetti. İsrail ordusu da bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki Hizbullah'ın füze tümeni komutanı bugünkü saldırıda öldürüldü. Yani Hizbullah çok önemli komutanlarını kaybetti. Hizbullah çok ağır darbeler alıyor. Buna ilişkin de çok ciddi spekülasyonlar var. Kimilerine göre İran Amerika ile anlaştı. Arkadan bu bilgileri verdi. İran kendi çıkarları açısından Hamas'tan sonra Hizbullah'a da sattı deniyor. Kimi siyasal gözlemcilerin böyle yorumları var. Kimilerine göre Lübnan'ın içinden, Lübnan devleti içerisinden Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ile birlikte hareket edenler var. Kimilerine göre Hizbullah'ta bir çöküş var. Hizbullah içerisinde bir takım kliklerin İsrail ile birlikte hareket ettiğine dair iddialar var. Bunlar hepsi spekülasyon. Bunları bu aşamada bilmek mümkün değil ama İran Cumhurbaşkanı'ndan anladığımız kadarıyla, İranlardan gelen mesajlardan anladığımız kadarıyla İran yeni dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşma konusunda hem gizli diplomaside hem kamuoyu önünde ciddi bir çaba sarf ediyor. İran Cumhurbaşkanı da Amerika'ya gitti. Dün Pezeşkiyan aynen şöyle söyledi. İsrail bizi bir savaşa çekmek istiyor. Biz bu tuzağa düşmeyeceğiz, savaşa girmeyeceğiz dedi. Açık bir biçimde yani Hizbullah'a dönük bu saldırıların olduğu, Hizbullah'ın komuta kademesinin öldürüldüğü, Hizbullah'ın kitlesinin göçe zorlandığı bu dönemde bile ki Hizbullah İran açısından kolay kolay vazgeçilebilecek bir müttefik de değildi. Cumhurbaşkanı dedi ki hayır, biz bu savaşa girmeyeceğiz. İsrail bizi tuzağa çekiyor dedi İran'ın Cumhurbaşkanı. İran'ın yetkilileri de bir açıklama yaptılar. Dediler ki dini lider Ali Hamaney yeni bir savaşa girmeye izin vermiyor. Amerika ile İsrail ile savaş politikası yok İran'ın. Hizbullah da yalnız kaldı sayılır ve çok ağır darbeler alıyor. Hizbullah'ı eğer Litani Nehri'nin gerisine itmez ise İsrail o konuda ısrar ediyor. Bu saldırılar da onu gösteriyor. Amerikalılar da İsrail'in saldırıları eşliğinde Lübnan'da Hizbullah'la ve Lübnan hükümetiyle diplomatik temasları sürdürüyorlar. Hizbullah için görünürde sadece ya geri çekilme seçeneği var ya da İsrail'in onu iteceği seçeneği var. Hizbullah açısından da zor bir dönem. Dediğim gibi çok ağır darbeler aldı. İsrail'e karşı duramayacağı da ortaya çıktı. Kitlesinde de bir panik var. İçeride de bir moral bozukluğu var. Büyük ihtimalle bazı siyasal gözlemciler öyle diyorlar. İsrail'in taleplerini kabul edecek ve Hizbullah geri çekilecek. otuz kırk kilometre geri çekilecek ve orada İsrail güvenli bir bölge oluşturacak. Bu olmayacaksa İsrail bunu kara harekatıyla yapacak. Zaten ordusu orada bu saldırılarda e, bunun hazırlığı böyle yavaş yavaş da zaten şeyde ilerliyorlar Güney Lübnan'da. Öyle anlaşılıyor ki tabii İsrail kendi hedefleri açısından e, önüne koyduğu, hükümetin daha önce benimsediği, e, İsrail ordusunun da Genelkurmay'ın da onayladığı plan yürürlüğe girecek. Bunun tabii Suriye üzerinde de etkileri olacak, Ürdün üzerinde de dediğim gibi bölgenin tamamı üzerinde de etkileri olacak ve öyle. Bu şiddetli çatışmalar daha uzun süre devam edecek ama gözler Amerikan seçimlerinden sonra İranlılarla Amerikalıların yapacağı bir takım görüşmelere de çevrilmiş durumda şimdiden. Bugün de Uluslararası e, Nükleer Atom Enerjisi Başkanı Grossi konuştu. Dedi ki İran'la nükleer enerji konusundaki çalışmaları sürdürüyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor dedi. İranlıların Amerika ile bir nükleer anlaşma peşinde koştukları da anlaşılıyor. Bölgedeki çatışmalara, kendilerinin sebep olduğu, kendilerinin başlattığı çatışmalara uzak durmaları, çatışmalardan kaçınmaları da bunu gösteriyor. Bakalım bölgede yeni dengeler nasıl şekillenecek. Bu arada Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkiler konusunda da ilginç gelişmeler var. Bu iddiaları da Yunanlılar gündeme getirdiler. Kaç gündür Yunan medyası veriyor. Türkiye'nin Amerika ile yeni dönemde anlaştığına dair bir takım rivayetler var. Yunan medyası diyor ki F otuz beş savaş uçakları projesini Türkiye'ye geri alacaklar. S dört yüz füzeler ki Rusya'dan aldığı bu füzeler nedeniyle Amerika ile ciddi sorunlar vardı. Ee, İncirlik üssüne taşınacak. Orada bir çözüm bulundu. Bölgesel gelişmeler konusunda Amerikalılarla Türkler arasında yeni bir dönem başlıyor diyorlar. Buna tepki gösteren Yunanlar da var. Amerika'daki Yunan lobileri Kongreye bir mektup yazdılar. Türkiye'ye F otuz beş savaş uçakları verilmesin, Türkiye bu sisteme geri alınmasın diye. Fakat Yunanların sağlam bilgilere sahip olduğu anlaşılıyor ve Yunanların gösterdiği bu tepkiler de Amerika ile Türkiye arasında yeni dönemde bir işbirliğinin sağlandığına işaret ediyor. Erdoğan da Amerika'da, o da bugün açıkladı. Amerikalı iş adamlarıyla konuşurken ilişkilerimizin geliştirilmesi için sizin desteğinize de ihtiyacımız var ama biz yeni bir sayfa açma konusunda kararlıyız ve bu sayfanın e, savunma sanayinde F on altı savaş uçakları konusunda yapılan anlaşmayla açıldığına da ilerliyor, inanıyoruz. Burada ilerleyeceğiz mealinde açıklamalarda bulundu. Amerika'ya yapılan ihracattan, Amerika'dan yapılan ithalattan da söz etti. Erdoğan kim seçilirse seçilsin bizim Amerika ile üst düzeydeki diyalogumuz ve politikamız değişmeyecektir dedi. Bunlar da önemli. Son bir haber yine İran'dan.
Biliyorsunuz İran'da uzunca bir süredir uluslararası toplumun gündeminde de olan Af Örgütü'nün de sık sık kampanyalarla duyurduğu bir idam infaz siyaseti var. E, geçen yıl iki bin yirmi üç yılında İran'da resmi rakamlara göre bilinen tabii sekiz yüz yirmi üç kişi idam edildi. Bu sene de mesela Pezeşkiyan geldi, seçildi, yeni cumhurbaşkanı var. E, reformcu bir kimliğe sahip olduğu söyleniyor. Kendisi de öyle bir takım açıklamalarda bulunmuş ama onun döneminde de idamlar arttı. İdamlarla ilgili birçok e, cezaevinden de tepkiler var. İşte Tahran'ın ünlü, işkenceleriyle ünlü Evin cezaevinde tutsak kırk sekiz tane kadın, bunların çoğu Kürt kadınları, Jina Mahsa Amini'nin öldürülmesinden sonra başlayan e, Jin Jiyan Azadi eylemlerinde tutuklanmış kadınlar. Bunlar son dönemlerde artan idamlara karşı açlık grevi kararı aldılar. kırk sekiz kadın tutsak İran Evin cezaevinde bu akşam açlık grevine başlıyor. Bir günlük uyarı amaçlı bir açlık grevi olacak. Yarın akşama kadar devam edecek. Yarın akşam sona erdirecekler ama idamların devam etmesi halinde e, bu açlık grevlerini ve cezaevlerindeki eylemlerini sürdüreceklerini söylüyorlar kadınlar. Bunlar da önemli. Dolayısıyla İran'daki idamlar da, bu giderek artan e, idamlar da e, hem İran halklarının hem Kürt halkının hem tabii ki uluslararası toplumun vicdanını yaralamaya devam ediyor. Cezaevinden yükselen, İran'daki cezaevinden yükselen bu onurlu sese de kulak vermek gerekiyor. E, Güney Kürdistan'daki parlamento seçimleriyle ilgili de propaganda süreci yarın başlıyor. on beş Ekim'e kadar sürecek. yirmi Ekim'de seçim var. E, propaganda süreciyle ilgili duyuruyu da Irak, e, Bağdat'taki Irak Yüksek Seçim Komisyonu yaptı. Dediğim gibi şimdi seçimlerle ilgili bütün süreçler Bağdat'taki Yüksek Komisyon'un denetiminde, onlar açıkladılar. Yarın kampanya başlıyor. Propagandalar dönemi başlıyor. on beş Ekim'e kadar propaganda devam edecek. Bu arada Y N K'li siyasetçi Mele Bahtiyar'dan, ki son zamanlarda Y N K içinde Mele Bahtiyar'la eski damadı, şimdiki Y N K'nin lideri Bafel Talabani arasında bir takım sıkıntılar, sorunlar baş göstermişti. Mele Bahtiyar'dan önemli bir uyarı geldi. Mele Bahtiyar bir iç savaş olacağından endişe ettiğini söyledi ve Y N K yönetimini iç savaş konusunda bir e, yanlış siyaset izlemekle eleştirdi. Bu da önemli. Kürtler arasında zaten K D P ile Y N K arasında, diğer Kürt partileri ile <clears throat> birbirleri arasındaki sıkıntılar e, bu, ne yazık ki bu süreçte de devam ediyor. Fakat Y N K'nin içinde de böyle bir sıkıntı olduğunu ve bu sıkıntının Mele Bahtiyar tarafından ifade edildiğini biliyoruz artık. Dolayısıyla güneydeki gelişmeler de önümüzdeki dönemde farklı mecralarda, farklı bir biçimde yeniden gündemin ön sıralarına tırmanabilir gibi görünüyor.
P Y D'de kongresini yaptı, onuncu kongresini yaptı Rojava'da, Haseki'de yaptı. P Y D'nin eş başkanları değişti. Salih Müslüm Asi Abdullah'ın yerine Pervin Yusuf ve Ahiri Hiso geldi. Bunlar ikisi de e, yine Rojava kurumları içerisinde yetişmiş siyasetçiler. Rojava'da uzunca bir süredir görev yapmış, Tevdem'de ve Kadın Hareketi'nde farklı alanlarda görev yapmış siyasetçiler. P Y D'nin eş genel başkanları değişti ama P Y D'nin siyasetinde bir değişiklik olacağı beklenmiyor. Zaman zaman böyle nöbet değişiklikleri oluyor. Dediğim gibi şimdi Birleşmiş Milletler e, oturumları var. Genel kurul başlıyor. Birazdan Biden'ın konuşması olacak. Biden'ın vereceği mesajlar da önemli. Ama dünyada bir yeni küresel sistem arayışı, talebi de gittikçe yükselecek ve bunun tetiklediği çatışmalar da alevlenecek gibi görünüyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum.